sonra kar sağlayacak bir ürün olmuş. Özellikle ben e, kışın bu ekşili tarhana, kızılcık taranasını buradaki tüm e, izleyicilerimize e, tavsiye ediyorum. Ben kendim de uyguluyorum. Nadiren de olsa hasta olduğumda hiç antibiyotik ya da diğer ilaç almadan kızılcık tarhanası içiyorum. Ertesi gün turp gibi e, mesaiye başlayabiliyorum. O açıdan bütün izleyicilerimize ben ekşili tarhana ve normal tarhanayı tavsiye ediyorum. Evet. evet. İki numaralı yarışmacımız Şengül Sancaktar hanımefendi servisini yapıyor. Evet. Hmm. En son lezzete puan veriliyor. Şimdi hanımefendi sunarken tabii ki çok güzel bir şey. Atlıcalarının hemen eteklerinde kurulan çok güzel seralar var. Nasıl ümitli misiniz birinci olacağınızda? İnşallah ümitliyim. Bu da ayrı bir özellik. Gediz'de bulunan bu özellik, birçok il merkezinde bile, sayın valimiz bunu vurguladı, birçok il merkezinde bile yok. Evet, domates uygunsa, <laughs> ekmek de uygundur yani. Sevgili basın yayın müdürümüz, bu da soru mu değil mi? Esma Karakaş. Esma teyzeciğim. Kızılcık taranamız var. O farklı bu taranadan. Bütün ablalarımız, eşlerine katkı olarak, evlerinde de küçük çaplı olarak yapıyorlar. Gayet de güzel oluyor. Ekonomiye yardım ediyorlar, bütçeye yardım ediyorlar. Ben onlara teşekkür ediyorum. Yarışmaya katılan herkese teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Geçin geçin siz de geçin, geçin şöyle. ha. Hediyelerini alıyorsunuz. İkinci oldunuz. <laughs> Çok heyecanlıyım. E, düşünmüyordum aslında. Birinci olmayı tercih ederdim. Bunu buraya alıyoruz efendim. Evet. Domates koydu. Domatesin güzel. Heyecanlıyım. Teşekkür <laughs> ederim. Kediye var. Evet. Basın yayın müdürümüzü de tebrik ederiz. Bu kadar hediye gerçekten güzel bir organizasyon. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bisiklete bindiriyoruz onları çünkü zemin güzel. Hemen buradan alkışlarına gönderiyoruz.